Şok Mert Hakan Yandaş en son 28 Mart'ta Fenerbahçe formasını Bodrum FK karşısında 8 dakika giydi, sonrasında ortadan kayboldu. Milli futbolcu geçen sezon ayağından yaşadığı rahatsızlık nedeniyle bıçak altına yattı. Daha sonra enfeksiyon sorunu ile uğraştı. Aslında Mert Hakan'ın sezon başı çalışmalarında yer alması bekleniyordu. Mourinho kendisini birinci kaptan olarak takımın başına getirmişti. Kaptan yapıldı, basın toplantısına çıktı. Mert Hakan sezonun ilk çalışmasına da katılmadı. Şu ana kadar herhangi bir idmanda da yer almadı. Maç kadrosuna da çıkmadı. Enteresan şekilde Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Feyenoord maçından önce kadroda olmamasına rağmen basın toplantısına çıkarıldı. Avrupa Ligi kadrosuna alınmadı. Mert Hakan, UEFA Avrupa Ligi kadrosuna eklenmeyince yeniden hatırlandı. Gelen ilk bilgiler ise Mert Hakan'ın durumunda herhangi bir iyileşme görülmediği, doktorların kendisine bir daha futbol oynayamayacağını çok daha önceden söyledikleri oldu. Birden fazla doktorun söylediği sözlere rağmen Mert Hakan kısa sürede futbolu bırakmayı düşünmüyor. Ancak işler kendisi için iyi gitmiyor.